Herkese selam arkadaşlar. Ee, yine üzü- sevinçli bir haberle sizlerleyim. Al Nassr'ın Ronaldo'da Al Nassr'ın maçı vardı arkadaşlar ve rakibi teknik direktörü ikide bir diyordu ki yok Ronaldo'yu oynatmayacağız, yok Ronaldo'yu şöyle yapmayacağız, yok Ronaldo gol falan atamayacak. Ama Goat değil mi arkadaşlar yani en sevdiğim oyuncu oldu. En se- e, bence dünyanın en iyisi ve Messi'nin aralarında yirmi üç gol kaldı herhalde. yirmi üç gol vardı herhalde ve bu golü de yirmi dörde çıkarttı. Arkadaşlar kafa golünde de geçen rekor kırmıştı bildiğiniz gibi. Ee, e, iki yüz elli tam hatırlamıyorum. Yani kimi geçip dünyanın en çok kafa golü atan şey oyuncusu olmuştu geçen maçta. Ve Ronaldo intikamını aldı. Uçtu, kafa golünü attı. Ve teknik direktör, rakibin teknik direktörü mal mal bak, mal mal baktı gerçekten. Ronaldo'nun intikamına çok sevindim arkadaşlar. Zaten adam e, yani herkesle uğraşıyor kariyerinden beri. Yok attığı frikiklerin hepsi şeymiş falan. Yani arkadaşlar artık, artık bu e, kabullenin. Yani Messi, Messi'ci olabilirsiniz ama yani şunu da kabullenin. Ronaldo çok iyi bir oyuncu. Ve arkadaşlar yine intikamını almayı bildi. Öyle bir şey yaptı ki yani intikam abi. Adam kariyerinden beri intikam alıyor. Bu kadar. Eski günlerini hatırlattı beni arkadaşlar. Eskiden hep böyle atıyordu. Ee, ilk maçı izlerken arkadaşlar, bu arada siz izlediniz mi? Ben sonra izledim. İlk başta böyle Ronaldo oynayamıyordu, oynayamıyordu. En sonunda şey Sadio Mane de çok iyiydi bu arada arkadaşlar. Sadio Mane Trabzon'u ilk maçında siz ne diyorsunuz? Bence Sadio Mane çok iyiydi. Sadio Mane falan. Cristiano Ronaldo golünü yapıştırdı yani. Ee, intikam intikam yani bir şey demiyorum. Videoda kısa olmasın diye azıcık konuşuyorum. <laughs> Siz anladınız zaten. Neyse arkadaşlar. Ha arkadaşlar bir de şu konuyu neyse o bir dahaki videoda konuşuruz. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar size bir şey soracağım. Sizce maçın oyuncusu Talisca mı? Ronaldo, Cristiano Ronaldo mu? Sadio Mane mi? Yorumlara yazın. Bence maçın oyuncusu ya Sadio Mane'dir ya da Ronaldo'dur. Talisca şey yerleri kaçırdı. Bir de bir yerde free kick vardı. Bence onu Ronaldo atması lazımdı. Neyse arkadaşlar.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, benim daha çok içerik yapmam, daha çok video atmamı istiyorsanız, bu arada arkadaşlar her gün günlük video atıyordum iki üç tane falan. Sonra her gün günlük başladım. Baya böyle bir, bir hafta falan sürdü, bir buçuk hafta. Ondan sonra arkadaşlar böyle dört, dört gündür atmadım herhalde. Ee, dün şey attım, Ahşap Steve'e ihtiyacı var. Bugün de bunu atıyorum. Yarın videosunu hazırladım. Burada diyecektim yanlışlıkla unutup e, demedim. Yarın videosunu hazırladım. Artık e, her gün videolara geri döndüm. Neyse arkadaşlar, e, böyle içerikler çok şey yapmamı istiyorsanız abone olun. Beni desteklemek istiyorsanız da like atın. Yorumlarınızı bol bol bekliyorum lütfen ama izliyorsanız her her izlediğiniz videoya yani yorum atın yani böyle ah küçük kelime falan böyle bir şey olmazsa en azından bir like atın. Hadi bay bay.